Emek olmadan yemek olmaz.
Binlerce kilometre aşıp binlerce yılın mirasını hem tanıyacağız hem de tanıtacağız.
Anadolu'da ve başka coğrafyalarda yetişen en güzel canlıları, tadına doyulmaz mahsulleri yerinde görmeye gidiyoruz.
Biber.
İsot.
Arkadaşım biber.
İsot.
Bu macerada uçsuz bucaksız tarlaları, çiftlikleri, yemyeşil bahçeleri gezeceğiz.
En iyi ürünleri bularak, onlarla göz göze bakarak, koklayarak, dalından toplayarak nefis yemekler yapacağız. Ne kebabı? Balcan kebabı.
Her yerde geleneksel mutfakları yaşatan binlerce isimsiz kahraman var. Onların evlerine, dükkanlarına, sofralarına misafir olacağız. Muhtarı çağırsana sen. Muhtarı çağırsana.
Muhtar, muhtar gel. Toprağa, suya, havaya, insana saygımızı göstermek için yollardayız. Abi, neden Şanlıurfa'yı seçtik? Neden Şanlıurfa'dan başladık biz programa?
Yemek yemenin karın doyurmaktan çok daha fazla bir şey olduğuna inanıyoruz.
Kesinlikle.
Doğru.
Kesinlikle.
Yola çıkış nedenimiz bizim bu.
Evet.
O halde nereden başlamalıydık? Her şeyin başladığı yerden, tarihin başladığı yerden başlamak zorundaydık. Ve şu anda neredeyiz?
Göbeklitepe'deyiz.
Oradayız. Evet.
Buraya hayatın başladığı yer diyebilir miyiz?
Evet, yani her şeyin başladığı yer, kesinlikle her şeyin başladığı yer.
Ya da her şeyin başladığı yer diyebilir miyiz?
Zaten bu bir taraftan rivayetler, bir taraftan da bilimsel verilerle netleşmiş durumda.
Urfa, insanların birleşik, beraber yaşamaya başladıkları, ilk ibadet ettikleri yer, ilk tarım yaptıkları yer, ilk birleşik yaşadıkları yer.
Tabii. Şöyle, ilk tarımdan daha öncesi var. Çünkü biz diyoruz ki son avcı toplayıcıların da olduğu yer.
Şanlıurfa ve Göbeklitepe birçok tarihi allak bullak etti.
Tarihi allak bullak eden sadece Göbeklitepe değil. Urfa'nın kendisi de zaten öyle bir şey. Çünkü Urfa'da yetişen gerek ürün çeşitli, mesela ne deniyor? İlk buğday, ilk pirinç Karacadağ eteklerinde.
Evet.
Tabii Karacadağ bununla da bitmiyor bu sefer.
Ondan sonra ne başlıyor? O tarım alanlarının farklı alanlarda kullanılmasıyla zenginleşen bir mutfak da başlıyor.
O zaman buğday, birçok yiyeceğin dünyaya Urfa'dan mı gittiğini söylemek istiyorsun yani?
Tabii bunlar yani kesin veriler olmakla beraber böyle iddialar var demek daha doğru bir şey.
Doğru mu anlıyorum ben?
Mesele sadece Göbeklitepe ile sınırlı değil. Biz burayı seçerken mevsimi de seçtik biliyorsun. Yani bu mevsimde buraya gelmemizin çok önemli bir nedeni var.
Peki ben neden kırmızı giydim zannediyorsun?
Evet.
Yani biber, ateş gibi biber, kıpkırmızı biber.
Evet. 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 Şu anda tam biberin toplandığı.
Ben de Urfa'nın, Şanlıurfa'nın farkındayım. Her şeyi sadece sen mi bileceksin? Bu onun göstergesi. O zaman biz şimdi, <laughs> tamam, şimdi o zaman biz hakikaten Göbeklitepe'yi konuşup konuşup bitiremeyiz.
Beni sinirlendiriyorsun. Ben sinirlendiğim zaman. Evet.
İyi ki benim ülkemde, iyi ki bizim topraklarda olmuş.
Evet. Ve iyi ki de böyle bir koruma içine alınmış diyoruz.
Evet, alınmış.
Çok alışmadığımız bir şey.
Emeği geçen herkese bir kere teşekkür edelim ve de biz artık biber tarlasına gidelim.
Edelim. Gidelim.
Şu biber tarlasına bir gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim. Cüneyt'ciğim, Şanlıurfa Göbeklitepe'den bu yana çok biriktirmiş.
Evet.
Yaklaşık 14.000 yıllık bir derinlikten bahsediyoruz. Tarih, kültür, gastronomi, aklına ne geliyorsa her şeyi bu şehirde bulmak mümkün. Bu sokaklardan, pencerelerden lezzet fısıltıları geliyor abiciğim.
Daha fazla şeylerin sesleri var. Yaşanmışlık var çünkü. Ben bir de bu programdan sonra bizim de çok şey öğreneceğimizi, izleyicilerin de çok fazla şey öğreneceklerini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok önemli, çok değerli, çok büyük bir yaşanmışlığın içinde girdik. Ve de bu izleyici
Bizim yanımızda seyredenler de çok şey öğrenecek.
çok şey öğrenecekler kesinlikle. Yaşıyorum, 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 Urfa'yı yaşıyorum. Yaşanmışlığı yaşıyorum.
Urfa'ya neyle başladık? Göbekli Tepe'yle başladık.
Göbekli Tepe.
Her şeyin başladığı yerle. Şimdi neredeyiz?
Tarlada.
Ne tarlası?
İsot.
Biber.
İsot.
Biber.
İsot.
Biber.
İsot.
Bak arkadaşım, biber.
Heh. Sen bir Urfalı'ya sorsana.
Urfalılar isot diyebilir.
Tamam, Urfalı'ya sorsana.
Ama biber
Yahu arkadaş, yapan, eken, biçen, emek veren adam isot demiyor mu? İsot.
diyor. Peki Türkiye'nin geri kalanı ne diyor?
İsot. Biber. Esas olan Urfalı'nın ne dediğidir. İsot.
Biber.
İsot.
Biber.
İsot.
İsot.
İsot. Hah.
Peki isot.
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 İsot. Biber, isot. Biber, isot.
Urfalı.
Urfalı.
Kurban olduğum, eken, biçen adam.
Hoş geldiniz.
Bunun adı İsot değil mi?
İsot.
İsot.
Bir dakika, bu ne? Bu ne?
İsot.
O yeşili, bu kırmızısı.
Bak.
İsot.
Biber.
İsot aynı.
Gene isot.
Aynı, aynı.
Ha, gene isot.
Peki ne abi ne? Niye yani isot?
Niye isot? Bak güzelim havasına bakın, tarlaya bakın, suyuna bakın.
Baktım. Bu yerel bir isim. Siz Urfa'da buna isot diyorsunuz.
Hayır. Ha, biz Urfa, nereye gelse bu isottur.
Ama şimdi şu anlattıkların. Peki bunun tohumu ayrı mı?
İsot. He, tohumu ayrıdır. Tohumu, sadece tohumu Urfa'ya has.
İsotun tohumu ayrı mı? Bu yeşil biber isot, yani isot cinsi.
İsot, evet.
Bu da kırmızı hali.
Hı hı.
Bunu diğer biberlerden ayıran şey ne?
Bak burada 3 burun yazıyor. 4 burun.
Heh.
He, bu he 3.
Şu 1, 2, 3.
Burada bak 1, 2, 3.
Evet.
3 de var, 4 de var.
Evet.
He, işte bu 3 4 dediğimiz sadece Urfa'ya has.
Peki.
He, diğer illerde bulamazsınız.
Peki.
He, kırmızıdır.
Başka? Heh. Yani insanlar baktıklarında, elini aldıklarında 3 tane burnu gördüklerinde, rengi de gördüklerinde diyecekler ki bu isot.
Tabi. Tabi uç burun gördüğü zaman de bu has Urfa. Evet.
Okey.
Evet.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman toplayalım biraz o zaman.
Anlaştık.
Haydi bakalım.
Hadi toplayalım bakalım.
Oh.
Oh!
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol. Pul biber.
Pul biber.
Evet.
Ne oldu şimdi, kurudu mu? Kuruttunuz.
Bu kurudu, bu daha makineye vurulacak. Ondan sonra
Ha, kaç gündür burada güneşte kuruyor?
2 gündür.
2 gündür, 2 günde bu hale mi geliyor?
Evet.
Oo, çıtır çıtır. Şimdi çuvala dolduruyorsunuz.
Evet. Ondan sonra fabrikaya gönderiyoruz orada.
Fabrikaya gönderiyorsunuz. Orada çekiliyor.
Evet.
O bizim bildiğimiz isot, pul biber o hale mi geliyor?
Evet.
O zaman benim de bir bereketim olsun. Ver abi küreği, birkaç kürek de ben atayım. Atayım mı? Ha, haydi bakalım.
At abi.
Çok emek var bu işte. Herkes de bunları böyle rahat rahat hazır hazır yemeklerine koyuyor, salatalarına koyuyor, her yerde kullanıyor. Ya birazını da çöpe atıyorlar, onlara çok kızıyorum. Bu emeğin ne kadar kutsal olduğunu, ne kadar büyük bir emek olduğunu anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Bereketiniz bol olsun, sağlığınız iyi olsun, işiniz gücünüz rast gitsin.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim. Al küreğini bakalım, gel. Al küreğini. Hadi sağ olasın, var olasın. Teşekkür ederim.
Abi neymiş bugün ya?
<laughs>
Sabah başladık. Her şeyin başladığı yer. Emek, emek, emek. Ben?
Sıra sana gelecek. Ama unutma ki bu emekten öte bir şey var. Kutsal bir emek var burada. Ekildi. Sonra topladık. Nasıl bir güneşin altında. Toplarken ellerimiz yandı. Toplandıktan sonra buraya gelişi, bunların hepsinin parçalanması, içinden tohumlarının çıkmışı. Urfalı der ki bu biber şehirlerin birkaçında çıkar. Ancak Urfa'da çıkanın adı isottur çünkü diğerlerine benzemez. Diğerleri biberdir. Urfa'da çıkan isottur.
Demek ki bu ürün yaş satılmıyor ya da gitmiyor derken sanırım üzerinden daha fazla bir değer elde etme çabası vardı.
Katma değer üretiyor. Evet, evet, evet.
Burası oranın başlangıcı.
O çünkü öteki türlü ıslak sadece mevsiminde tüketilebilen bir şey.
Doğru.
Oysa sonrasında hem inanılmaz bir katma değer üretirken hem de evet hem yıl boyu kullanabileceğin, her türlü yemekte kullanabileceğin bir hale geldiği için o kadar önemli bir değer katıyor ki sadece ülkemiz için değil, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun neredeyse %50'sine, %60'ına bu ürün satılmakta.
Fiyat da yükseliyor.
Onun için yaş satmaktan ise, tüketmekten ise kurutulmuş, isot haline gelmiş, yani pul biber ya da isot haline gelmiş hali çok daha değerli.
Ve çok lezzetli be kardeşim.
Bütün bu süreç bana ait olan emek süreci. Şimdi sende ne yapacağız?
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Evet.
Bir dolu emekçiyle tanışacağız. Bir dolu emek verilmiş ürünü tanıyacağız.
Evet.
Bunlara emek verenlerin hepsini diyorum bir sofranın etrafında buluşturalım.
Zaten buradaki sofra büyük sofra. Çok beğendim bunu.
Her şehrin sonunda Anadolu'daki bütün şehirler büyük sofra.
Çok beğendim bunu. Wow, daha güzel oldu. Her şehirde bu sofra kurulacak. Hop, hadi kurulacak, kurulacak, kurulacak.
Bravo. Tamam.